Hey, hey, Vicky, hey, Vicky, hey, you and your Viking ways. Hey, hey, Vicky, young Viking lad, you're bound to roam the ways. Sail steadfast, hope and the last, young Vicky. For Viking son of Viking lord, as wolf and winter cause him fright, yet fights with wit as sharp a sword, and guards the crew by day and night. Hey, hey, Vicky, hey, Vicky, hey, you Vikings true and bold. Hey, hey, Vicky, young Viking lad, just why your net for gold. Sail steadfast, hope and the last, young Vicky. Hey!
Eğer son bölümü seyrettiyseniz, Reis Halvar ve birkaç adamının dizlerine kadar sular içinde kaldıklarını hatırlarsınız. Viki'yi dinlemiş olsalardı bu duruma asla düşmeyeceklerdi. İngiltere'de yaşadıkları maceradan sonra Filek'e geri dönerken macera tutkuları ağır bastı. Çok güzel bir kale onların ilgisini çekti. Fakat savaş planları suya düştü ve içlerinden bazıları tutsak alındı. Onları derin bir zindana kapattılar ve zindan yavaş yavaş suyla dolmaya başladı. Bakalım kaçmayı başarabilecekler mi?
Aa!
Neyse ki Viki gemide onları bekliyordu. Orada kaçmayı başaran Fax, Urm ve Urobe'yi gördü. Viki akıllı bir planla kaleye aşçı olarak girebildi. Kral onu zafer yemeğine yardım etmesi için tuttu. Viki babası ve adamlarını boğulmadan önce bulmayı başarabilecek mi bakalım?
Ah!
Nereye gidiyorsun Viki?
Tutsaklara gözcülük yapan asker kendisine bir bardak su getirmemi istedi efendim.
Bir asker su mu istiyor? Niye gelip kendisi almıyor ki? Bırak gelip kendisi alsın.
Benim için fark etmez efendim. Hemen dönerim.
Aa, içki mi? Susamıştım.
Evet, üstelik bu kalede bulunan en iyi cins likördür.
Hmm. Sağ ol, hiç bu kadar iyi bir şey içmemiştim.
Size hizmet etmek şereftir. Arzu ederseniz bir maşrapa daha getirebilirim.
Aa, ciddi misin?
Evet efendim. Buradaki işiniz çok önemli. Bu yüzden her türlü hizmeti hak ediyorsunuz.
Senin gibi bir aşçıya rastladığım için çok mutluyum. Sen ileride çok zeki ve iyi bir aşçı olacaksın. <laughs> Aa, çok leziz. Evet, bir gün ünlü bir aşçı olacaksın.
Size hizmet etmek şereftir. Söyler misiniz, zindanda kimleri saklıyorsunuz?
Sadece dört aptal Vikingi.
Dört tane mi dediniz?
Yakında ölecekler. Neredeyse boğulmak üzereler.
Boğulacaklar mı?
Bu çok kolay olacak. Çarkı çevirmek yetecek.
Fakat kral onları şenlikten sonra asacağını söylemişti.
Nasıl öldükleri ne fark eder ki? Böyle daha temiz olacak.
Aa! Kaybedecek vaktim yok. Boğulmadan önce onları kurtarmam gerek. Bu suyu durdurur sanırım.
Aa, imdat, imdat. İmdat! Yakında su seviyesi kafamıza gelecek. O zaman ne yapacağız?
Cesaret.
Aa!
Hey reis, su borusuna bak.
Aa!
Harika.
Baba, buraya bak. Benim Viki.
He? Hey Viki oğlum.
Geldim. Viki.
Şşş. Pek uzun sürmeyecektir. Sizleri kurtaracağım.
Burada mısın Viki?
Ha?
Burada ne yapıyorsun? Şenlik neredeyse başlamak üzere.
Daha önce hiç zindan görmemiştim ve nasıl göründüğünü merak ettim.
Oo, bu gardiyan işe yaramaz. Uykuya dalmış, uyandıralım.
Yok, hayır hayır, zavallı. Uykusuzluktan yorgun düşmüş. Sana yardım etmemi mi istemiştin?
Baş aşçı seni istedi. Hemen gitmelisin, çabuk ol.
Bu mavi sandıkta ne var?
Palyaço giysileri.
Palyaço mu? Palyaço da ne demek?
Bilmiyor musun? Onlar aktördür. Soytarı da denir.
Soytarı mı?
Evet, orada beş tane var. Komik giysiler giyip misafirleri eğlendirmeye çalışıyorlar şakalarla.
Hmm.
Çabuk ol, eğlence başlamak üzere.
Geliyorum.
Dikkat, eğlence başlıyor. Herkes yerine geçsin. Önce ön yemekleri verin ve zaman kaybetmeyin.
Beni emretmişsin şef, geldim.
Ha evet, soytarılara iyice götürmeni istiyorum. Biraz içki istiyorlar.
Ben mi götüreyim şef?
Evet öyle. Soytarılara söyle çabuk olsunlar. Eğlence devam etmeli. Başlarındakinin ismi Ludovico.
Peki efendim, Ludovico Bey'e çabuk yemesini söylerim. Oda servisi akşam yemeğinizi getirdim.
Gel, kapı kapalı değil.
Aha!
Çok güzel.
E, yemekte ne var acaba?
Aa! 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 Aa!
<laughs> Neden bu kadar şaşırdın küçüğüm?
Öyle mi görünüyorum? Neden şaşırayım ki?
Eminim bugüne kadar hiç soytarı görmemişsindir. Yani bizim gibi iyilerini.
Şey, e, evet, e, e, hayır efendim.
Daha bir şey görmedin. Seyret bakalım. Şimdi harika şeyler göreceksin. Bizler olağanüstüyüz.
Ne gibi numaralarınız var?
Bizim sayısız numaralarımız var. Gösterimiz kesinlikle büyüleyicidir.
Ya, bana gösterir misiniz?
Tabii, hiç kimse mavi sandık içindeki numaramızı taklit edemez. Mavi sandığın içinde ejderha kostümü var ve kostümü dört kişi giyebilir.
Oh, bu büyüleyici.
O kostümle güzel bir ejderha dansı yapacağız.
Hey, harika, gerçekten.
Herkes bizi seviyor. Doğrusu sevmekte de çok haklılar.
Eminim ejderha bu gecenin doruk noktası olacak.
Hey! Sanırım buldum. Harika bir gösteri olacak. Şimdilik iyi gidiyor.
Benim işim çok önemli. Bana iyi bakmalılar.
Ah,
Kim var orada? Dur, dur yoksa vururum. Bana iyi bakmalılar.
Sağlığıma için.
misafirler gerçekten iyi eğleniyor.
Evet, artık soytarıların gösteri yapma vakti geldi. Ludovico'ya söyle gelsinler.
Hemen.
<laughs>
Gösteri vaktiniz geldi efendim.
Tamam, geliyoruz arkadaşlar. Ejderha kostümünü çıkartın ve hemen giyin.
Şimdi hallederiz patron. Açılmıyor. Aa, ne oldu? Aa, açıldı. Aa, ejderha kostümü yok.
Ha? Sen ne diyorsun ha? Haklıymışsın, gitmiş ama bu olan haksız.
Nerede olabilir peki?
Onu kendi ellerimle pakete koymuştum.
Öyleyse birisi sandıktan alıp kaçmış olmalı.
Onu bulmalıyız, kostüm yoksa gösteride yok.
Nerede olabilir acaba?
Burada yok, bulamıyorum ha, ne yapacağız?
Aa, arayın şunu.
Ne yapacağız bilmiyorum ha. Bu imkansız, ne yapacağız şimdi? Ha? Soytarı kişiliğim çok derin bir yara aldı.
O ejder kostümü nasıl bir şeye benziyordu?
Ejder kostümleri ejderlere benzer.
Peki rengi neydi? Hangi malzemeden yapılmıştı?
Aa, bir düşüneyim. <laughs> Ne kadar aciz kaldım. Ben mahvolmuş bir adamım artık.
Biz pek çok defa krallar önüne çıktık. Hepsi de beğendi.
Evet, bizi altın ve iltifat yağmuruna tuttular.
Tam olarak rengi neydi? Mavi mi, sarı mı, siyah mı, kırmızı mı, yeşil mi, pembe mi?
Ejder rengindeydi.
Katlanmış mıydı yoksa bir çuvalın içinde miydi?
O çok değerli bir kostümü olmadan bir şey yapamayız. Dikkatli bir şekilde katlanıp çuvala sokulmuştu.
Bir çuvalda mıydı? Belki de o... Hayır, imkansız. Kesinlikle olamaz bu.
Aa, sessiz ol, yoğunlaşmalıyım. Bakayım. Ne dedin sen? Ha?
Ne?
Çuvaldan bahsettin. Kesinlikle duydum. Onu gördün mü yoksa ha?
Aa, gördüm ama çuval zindandaydı.
Zindanda mı? Oraya nasıl gitmiş acaba? Bizim çuval mı? Ha? Ne dersin?
Bir asker bulmuş. Ne olduğunu bilmediği için çuvalı alıp zindandaki mahzene atmış.
Harika. Oraya nasıl gideriz? Sen yolu biliyorsundur. Hadi kat biz önüne de gidelim.
Ah, oh, oh.
İşte burası.
Ha? Ha? Orada mı?
Oh, of. Çok üzgünüm Bay Ludovico. Böyle olmasını istemezdim ama babamı ve adamlarını kurtarmam gerek. Umarım bir gün beni affedersiniz. Hey! Yüzbaşı, albay!
Ha, sen misin ufaklık? Bana albay demen çok hoş ama ben yüzbaşı bile değilim. Sadece basit bir erim.
Ama şundan eminim ki bir gün general olacaksınız.
E, fark etmez. E, ben hırslı değilim. Senin için ne yapabilirim?
Mutfakta sizin için güzel şeyler hazırladım. Yanında da özel bir şarap var. Umarım istediğiniz gibidir.
E, çok teşekkürler ufaklık. Fakat ben görevdeyim ve burasını asla terk edemem.
Ben yardım ederim. Sizin yerinize bakabilirim. Siz yemeğinizi yerken gardiyanlık yaparım. Merak etmeyin siz.
E, neden olmasın? Sen çok iyisin.
Soytarılar gösterilerine başlayacaklar. Yukarıda onları seyredebilirsiniz. Zamanı boş verin. Eğlenmenize bakın hadi.
E, sen gerçek bir dostsun. En kısa sürede dönerim. Görüşürüz.
Sence Viki geri dönüp bizi kurtarabilecek mi reis ha?
Ona güven. O en uygun fırsatı kolluyor. Bizi asla yüzüstü bırakmadı. Ha? Ha?
Baba, baba!
Viki, biliyordum.
Viki!
Çabuk olun, ipe tırmanın. Önce sen baba.
Tamam, geliyorum.
Çabuk olun. Hadi baba. Parmaklıkları ayırabilir misin?
Başardın mı reis? Seni göremiyoruz.
İpi atıyorum. Kendinizi bağlayın. Ben sizi çekeceğim, anlaşıldı mı?
Ah! Ah!
Viki!
<laughs> Hayatımızı kurtardın Viki.
Tehlikeyi henüz atlatamadık baba. Daha kaleden çıkmamız gerekiyor.
Nasıl? Anlat.
Dışarı çıkmak pek kolay olmayacak. Kale iyi korunuyor çünkü. Her tarafta askerler var. En ufak seste alarm verirler. Çok dikkatli olmalıyız.
Bu durumda nasıl çıkabiliriz Viki?
Merak etme baba. Bir planım var. Her şeyi iyice düşündüm.
Hı? Hı?
Bunları giyeceksiniz.
Bunlar da nedir? Bir Viking bunları giymez.
Bunlar ne giysisi?
Bunları soytarılar gösteri yaparken giyiyor. Onların ejderha giysilerini giyeceğiz, sonra da dans edeceğiz.
Çok saçma. Bunu asla yapamam. Soytarı kılığında bir Viking reisi çok saçma.
Baba, tartışmaya vaktimiz yok. Tek çaremiz bu. Kralın önünde dans edeceğiz.
Sizlere dünyaca ünlü soytarıların gösterisini sunmaktan büyük bir şeref duyarız. Şu anda Soytarılar Ejderha Dansı adlı ünlü gösterisini yapacaklar.
Ne yapacağız şimdi? Ejderhalar nasıl dans eder?
Bana ne soruyorsun? Ben hiç dans bilmem ki.
Bu şekilde bağırıp çağırmaya devam ederseniz bizi ele verirsiniz, bilmiş olun.
Şşt! Başarabiliriz, başarmalıyız. Başka şansımız yok, hadi.
Harika! Çok güzel dans ediyorlar. Gerçekten harika.
Bu ejderha çok komik.
Çok iyi.
Çok eğlenceli.
Bravo.
Harika! Çok güzeldi ve de çok komik.
Bravo.
Hepiniz çok iyiydiniz. Çok beğendim. <laughs> Çok iyiydi, çok.
Hı? Kim var orada?
Aa! Bağışla bizi Ejder Bey.
Hey askerler, beni dinleyin.
Hı?
Korkutmak istememiştik. Biz soytarılarız. Bu bizim kostümümüz. Gösteri bitti ve bu gece başka bir kaleye yetişmemiz gerekiyor. Geç bile kaldık.
Çıkamazsınız. Önce kralın iznini almanız gerekiyor.
Kralın emri olmadan dışarı çıkmanıza izin veremeyiz, üzgünüm.
Aa, fakat kral ejderha dansını özellikle sizin için yeniden tekrarlamamızı istedi. Sizin de eğlenmenizi istiyor.
Kral mı emretti?
Kral mı emretti?
Evet, bu yüzden köprüyü indirmeniz gerekiyor. Ejderha dansı orada olacak. Köprünün üstünde yapılacak.
Bu çok iyi olacak.
İzleyin beni. Dans eder gibi yapın. Zıplayın. Ejderha asla küçük çocuğu yakalayamaz. Hayır, yakalayamaz.
Ay!
Eyvah.
İmdat!
Ee? Vikingler kaçıyor!
Vikingler! Vikingler kaçıyor!
Vikingler kaçıyor!
Alarm! Alarm!
Alarm!
Vikingler zindandan kaçmış!
Alarm! Vikingler kaçıyor! Vikingler kaçıyor!
Alarm! Alarm!
Alarm!
Çabuk olun, çabuk acele edin.
Çabuk olun, yakalayacaklar bizi.
Bizimkiler kaçmayı başarabilecek mi Europe?
Kesinlikle. Viki onları kurtaracak. Bundan eminim ben.
Europe, Fox!
Fox!
He?
Bu şefin sesiydi. Bence öyleydi.
Europe! Fox!
Bu Viki'nin sesiydi.
Takip ediliyorlar. Hadi diğerlerini uyaralım. Reis geri dönüyor. Reis geri dönüyor. Yelkenleri açın. Yelkenleri açın. Bu yolu tıkamalıyız Fox. Yürü.
Ya yakalayın! Ha.
Hemen gemiye binmeliyiz. Dayanın biraz.
İyi anladın mı Fox? Reis ve arkadaşlarımız geçtikten sonra taşı it. Dikkat et. Tamam. İt hadi it it.
Ee, hadi yakalayın!
Harika.
Hepiniz iyi misiniz?
Evet iyiyiz. Hadi arkadaşlar gidelim. Hadi.
Çok pişmanım Viki. Diğerleri de öyle. Senin sözünü dinlemedik ve neler oldu.
Hatalıyız Viki.
Seni gereksiz yere tehlikeye attık.
Sen olmasaydın sabaha çıkamazdık.
Bu kaleyi ve zindan hikayesini unutmak istiyorum artık.
Ben de ejderhayı hatırlamak istemiyorum. Ben de öyle düşünüyorum.
Fakat ejderha dansını çok iyi becerdiniz. Flake'e döndüğümüz zaman yine yapın, tamam mı çocuklar?
Hayır, hayır, hayır.
Bu utanç verici bir şey.
Vikinglerin kaçışı çok eğlenceli olmuştu. Hem de çok pratik. Kahramanlarımız eve döndüklerinde ele geçirdikleri hazinelerle gurur duyacaklardı. Acaba ejderha kostümünü ne yapacaklar?